Sultan Fatih cennet mekan savaştan dönüyor. Yorgun, argın, ondan sonra bitti, tükeniyor böyle sanki. Savaş bu. Büyük bir susuzluk ona arız oldu. Bir ev gördüler yolda. Dedi ki gideyim şuradan dedi bir işte su, ayran bir şey isteyeyim. Vurdu kapıya tık tık tık, bir koca karı çıktı. Dedi ki selamun aleyküm, aleyküm selam. Anacığım dedi, biz dedi uzaktan geliyoruz dedi. Susandım dedi, var mı dedi su, ayran bir şey vesaire. Tamam. Kadın bir tas ayran getirdi Sultan Fatih'e. Ama üzerine de bir tane saman çöpü attı. Verdi Sultan Fatih'e. Ee, Sultan Fatih önce kırıldı, böyle rencide oldu. Yani senden iyilik isteyene böyle efendim yani üzerinde saman yüzen ayranım verilir diye vesaire. İçti. Böyle ikide bir de böyle o saman çöpünü böyle it itekliyordu eliyle böyle. O şekilde içti ayranını. Dedi ki anacığım Allah razı olsun dedi. Nineciğim dedi, haminle dedi. Ama dedi bir şeyi anlayamadım dedi. Bu saman çöpünü dedi buraya nasıl koydun dedi. Sen devletin padişahına bu hakaretle onu rencide etmeyi hiç düşünmedin mi peki? Dedi ki padişahım, padişahım dedi. Onu ben kasten koydum dedi. Niçin dedi? Sen yoldan geliyorsun dedi, terlisin dedi. Kurban oldum ana, ana. Sen yoldan geliyorsun dedi, yorgunsun dedi, terlisin dedi. Ben eğer o saman çöpünü oraya koymasaydım dedi, sen bu bir tas ayranı güp diye içebilirdin dedi, dokunabilirdi sana padişahım dedi. Saman çöpü koydum, nefes nefes içesin diye. Bu insanların ne zarar oldu bize, oldu bize peki? Bugün şimdi onlara ve onların bırakmış olduğu mirasa sahip sövmek moda oldu değil mi? Osmanlı'ya söven dinsizdir, dinsizdir, dinsizdir. Sübülür Reşat ve Sübülül Hediye ve Reşat diye on bir ciltlik bir kitap vardır. İlk defa neşredildi o. yedi yüz yıl önce yazıldı. İmam-ı Salihi diye Şam-ı Şerif'te Salihiye kabristanlığı var. Orada yatıyor o zat. Onun onuncu cildinde Fedaül Medine bahsine bakın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Mekke'ye ve Medine'ye hizmet eden millete Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yardım eylesin. Her iki dünyada o milleti aziz etsin buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem methetmiş olduğu bir milleti peki tenkit etmek ne oluyor?